Papa 14. Leo burada, Türkiye'de çok önemli bir ziyaret. İlk ziyaretini buraya gerçekleştiriyor. Tabii böyle semboller, deşifreler, ezoterik bilgiler, onları da vereceğim tabii ama şu işin biz bir etini kemiğini bir büründürelim, bir çerçevesine bakalım. Bu beyefendi niye Türkiye'de, niye şimdi, niye 4 gün? Buradan Türkiye için krizler ve fırsatlar neler? Türkiye'de en sevdiğim, en bayıldığım, yorumlarını en objektif ve entelektüel bulduğum sevgili dostum, gazeteci meslektaşım Barçın Yinanç benimle birlikte. Barçın'cığım hoş geldin.
Beni her defasında mahcup ediyorsun böyle.
Yo yo ya, gerçekten ne düşünüyorsam onu söylüyorum. Ben genellikle ne düşünüyorsam onu söyleyen bir kadınım biliyorsun. Zaman zaman başımın derde girdiği de oluyor bundan dolayı ama bu huyumdan da vazgeçmiyorum ısrarla. Barçın'cığım hoş geldin. Şimdi sen bugün tabii yani bununla ilgili kapsamlı başka şeyler de yazacağını düşünüyorum ama bir tweet mesajı paylaştım. Bir değil birkaç. Orada diyorsun ki o mesajında Papa çok ince ayar, Papa çok ince ayar çoğulculuk mesajı verdi. Köprü metaforu dışarı için olduğu kadar aslında kendi içindeki farklılıklar, bu köprü metaforu dediğin papalığın, Vatikan'ın bu seyahat için tasarladığı logoyu yorumluyorsun. Kendi içindeki farklılıklar dini, etnik, bölgesel, yani Rus kilisesi, Ortodoks kilisesi, Katolik kilisesi gibi. Onların arasında onları birleştirici bir köprü görevin var diyor. Aslında bu işlevi tam olarak yerine getirmediğini de böylece söylemiş oluyor. Papa'nın sözleri, bu köprü Türkiye'yi kendi içine bağlar, ülkenin farklı bölgelerini bir araya getirir, onu içten içe bir duyarlılıkların kavşağı haline getirir. Böyle bir durumda tek düzelik bir yoksullaşma olurdu. Sen de kendi yorumunu eklemişsin. Hristiyanlar Türkiye topraklarından gittikçe ve azaldıkça biz de tek düzeleşip yoksullaştık demişsin. Yorumuna katılıyorum. Şimdi sence niye burada, niye geldi, ne olmakta?
Şimdi aslında niye geldiğini anlamak için ta 1054 yılına gitmemiz gerekiyor ama çok kısaca o dönem Hristiyanlık içinde çok büyük bir yarılma oluyor, ikiye ayrılıyor. Ama 1950'lerde buradaki Patrik Papa'yla bir araya geliyor ve diyor ki ya biz bu ayrılığı gayrılığı bitirelim diyor. Ondan sonra da şimdiki Patrik Bartolomeos da 2014'te bir önceki Papa'ya gidip diyor ki ya 1700. Yıl dönümü olacak İznik Konsili'nin. İznik Konsili de Hristiyanlık dünyası için çok önemli bir çerçeveyi oluşturuyor. 2026'da İznik Konsili'nin 1700. yılına gelirsem ne kadar iyi olur diyor. Bir önceki vefat eden Papa da diyor ki ömrüm vefa ederse ben gelirim diyor. Ama vefat ettiği için onun yerine gelen Papa 14. Leo ilk yurt dışı ziyaretini Türkiye'ye yapıyor. Çünkü işte verilmiş olan bu sözü yerine getirmek istiyor. Bu çok hani önemli bir fırsat. Hani Papa'nın dünyaya ilk hani bazen derler ya hani sosyeteye ilk çıkışı vesaire gibi uluslararası bir seyahatte uluslararası kamuoyuna dönük ilk mesajları açısından çok önemli bir ziyaret. Ben açıkçası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la onun yaptığı konuşmaları karşılaştırdığımda Cumhurbaşkanı daha böyle jeostratejik konuştu. Gazze dedi, Suriye dedi, işte Türkiye olarak biz şunu da yapıyoruz, bunu da yapıyoruz dedi. Daha çok hem jeostratejik mesajlar verdi hem de Türkiye'yi övmeye getirdi. Yani biz burada dini, etnik farklılıkları bir aradayız. Hani yani neredeyse dikensiz gül bahçesi yok mesajı verdi. Papa'nın ise aslında Türkiye üzerinden ilk ziyareti de olduğu için Türkiye üzerinden daha bir dünyaya dönük mesaj vermesi beklentisi vardı. Halbuki ben baktığımda çok Türkiye'ye dönük mesajlar verdiğini gördüm. İşte mesela o köprü metaforu. Diyor ki konuşmasında, tamam Türkiye Doğu ile Batı arasında bir köprü, Asya ile Avrupa arasında bir köprü. Yani siz özellikle de dışarı dönük bir köprü rolü görüyorsunuz ama içinizde o kadar büyük zenginlikler ve farklılıklar var ki aslında siz içe dönük olarak da bir köprüsünüz. Farklılıkları birbiriyle bitiştiren bir köprüsünüz. Dolayısıyla bu zenginlik içinde de tek düzelik, yoksulluk olur, çeşitlilik sizi zenginleştirir demeye getiriyor. Yani ben burada satır arasında hani bir diplomasi muhabiri olarak yıllarımız böyle satır aralarında diplomatik mesajları analiz etmekle geçirdiği için hani biraz daha Türkiye'nin yani bu kadar dışarıya dönük olarak sen barış mesajı veriyorsun, köprü mesajı veriyorsun ama hani içeride de kendi birliğinle ilgili köprü işlevini de unutma demeye getirdiğini düşünürüm açıkçası. Onun dışında bir başka önemli bir mesajı, yani 2-3 mesajı daha çok önemsedim. Kadınlarla
Hangileri onlar, hangileri onları soracağım ama lütfen Orta Doğu ile ilişkisini de bu ziyaretin anlatırsan, çünkü buradan Beyrut'a geçecek. Ben bu yeni Orta Doğu planıyla doğrudan ilişkisi olabileceğini düşünenlerdenim. Kimileri de Türkiye-Rusya ilişkisi hattında bir sıkıntı yaşanabileceğini söylüyor. Çünkü Papa'nın temsil ettiği Katolik Kilisesi versus Rusya'nın Ortodoks kilise gücü, burada Bartolomeo da var tabii.
Ortodoksları temsilen. Hani bir böyle şey olabilir mi, bir gerginlik, bir çekişme olabilir mi diye yazmış Hilmi Demir Hoca. Şimdi senin şeyine istinaden, analizine istinaden Profesör Hilmi Demir'in TEPAV'dan onun da bir yorumu var bu şeyle ilgili olarak. Onları da izninle aktarayım. Katılırsın, katılmazsın. Arkasından da meselenin jeopolitik yorumunu, yani senin anladığın o önemli mesajları dinlemek isterim. Bu arada Papa şu anda İznik'te, sabah burada İstanbul'daydı. İstanbul trafiğini birbirine kilitleyerek, adamın bir suçu yok tabii. Bütün dünya basını adamı takip ediyor. Yani 70 tane uluslararası basın var. Fox News'undan BBC'sine, ABC'sinden NBC'sine, Della Cora İtalyan gazetelerinden şeye, hepsi takip ediyorlar onu. Dolayısıyla İstanbul trafiği alt üst oldu. Güvenlik önlemleri, binlerce polis falan ortalıklarda. Hilmi Demir şöyle yazıyor. Köprüdeki 15 Temmuz Köprüsü iki kıtayı birbirine bağlamasıyla bilinir. Sembolik olarak Doğu ile Batı arasında bir bağ veya insanlar, inançlar arasında köprü kurma fikrini işliyor. Kendi yorumu tabii. Hristiyan hacı sağdaki siyah Hristiyanlığı temsil ediyor. Üçlü birlik trikatre ve güneş sol üst köşede teslis, yani baba, oğul ve kutsal ruhu temsil ediyor. Güneş formunda olması ilahi ışık, aydınlanma veya Tanrı'nın görkemi gibi anlamlar taşır. Lale sol alt köşede görüyoruz. Bir Hristiyan hacıyla lalenin aynı görselde kullanılması Türkiye'li Hristiyanlar kavramını veya Hristiyan inancının Türk kültürü içinde yerelleşmesi mesajını veriyor diyor. İznik, sular ve üçlü birlik içindeki sembol, bu ikisi arasında muazzam bir tarihsel bağ var. İznik Konsili İznik'te toplanmıştır. Dolayısıyla sol üstteki güneş üçlü birlik sembolü rastgele bir Hristiyan sembolü değildir. Dalgaların İznik Gölü olması bu teolojik mirası işaret eder. Güneş teslis sembolüyle İznik sularının birleşimi inancın doğduğu, şekillendiği yer vurgusudur diyor. Dolayısıyla özellikle seçilmiş bir şey olduğunu, logo olduğunu düşünüyor. Altında da yazıyor zaten logonun. Dün de konuşmuştuk. Tek Rab, yani tek yaratıcı, tek ilah, tek baptizm diye bir de şey, bir de yani sloganı var ziyaretin, gezinin bir de adı var, onu da söyleyelim. İzleyicilerimiz nerede olduğunu merak ediyor olabilirler. Papa'nın şurada helikopterle İznik'e geldi.
Helikopter tekerli Papa Baranda.
Duyuyorsunuz, İngilizce yayınlar var arkada. Çünkü çok ciddi şekilde uluslararası basın kendisini takip ediyor. Arkasından Aziz Leofitis Bazilikası'na yakın bir noktada ayinini gerçekleştirdi. Zannediyorum şu anda ayin devam ediyor ya da yeni bitmiştir. Onu da göstereyim.
Evet, bu görüntüler eşliğinde helikopterden indikten sonra geldi. Birazdan ayin görüntülerini de göreceksiniz. İstanbul'da sabah saatlerinde bir ayin yapmıştı. Yarın akşamüstü halka açık bir toplu ayin gerçekleşecek. Pazar sabahı Bartolomeo ile bir kahvaltı toplantısı yaptıktan sonra Beyrut'a geçecek. Şimdi Barçın'cığım senin siyasi analizini dinliyorum.
Hilmi Hoca'nın yorumlarından iki tanesini detaylandırmak isterim. Bir tanesi işte köprü metaforu. İnsanlar inançlar arasında bir köprü. Çünkü biz hep böyle kıtalar arası demeyi seviyoruz ama bir de ne demiş? İşte Lale Türkiye'deki Hristiyanları sembolize ediyor demiş. Şimdi ben de onu söylemeye çalıştım. Papa aslında Türkiye'nin içindeki farklı etnik, farklı dini toplumlar arasındaki köprü işlevini bence Türkiye'ye hatırlatmaya çalıştı. Örneğin şöyle bir cümlesi var Özlem, çok enteresan. Diyor ki ben size temin ederim ki Hristiyanlar ülkenizin birliğine olumlu katkı yapmaya istekliler diyor. Şimdi ülkenizin birliğine diyor, yani ülkenizin refahına demiyor, birliğine diyor. Neden? Çünkü bizim tarihten gelen bir takım sıkıntılarımız var. Birinci Dünya Savaşı sonrasında Türkiye'de gayri Müslüman azınlıklarla ilgili bir takım kuşkulu bakışlarımız olduğu için demeye getirdi ki bence Türkiye'deki Hristiyan azınlıkları siz düşman olarak ayıracak, sizi bölecek. Çünkü biz hep böyle düşünürüz, yani işte 5. kol gibi. Onlar sizi birliğinize katkıda bulunmak istiyor diyor ve ondan sonra da diyor ki Türkiye'deki Hristiyanlar kendilerini Türk kimliğinin bir parçası olarak hissediyorlar diyor. Dolayısıyla hani ülkede yaşayan Müslüman olmayan azınlıklarla ilgili bir mesaj verdiğini düşünüyorum. Bir başka mesajını ben gene kendi adıma çok önemsedim. Özlem, bunu senin de çok önemseyeceğini düşünüyorum. Kadınlarla ilgili bir mesaj veriyor. Çünkü hem Cumhurbaşkanı hem Papa aile konusunda ortak mesaj veriyorlar. Şimdi Cumhurbaşkanı da aileyi gündeme getiriyor ama orada sanki böyle işte eşcinsel evliliklere falan bir gönderme gibi işte Tanrı işte kadını ayrı erkeği ayrı yaratmıştır diyor. Şimdi Katolik dünyası gibi aslında boşanmaya karşı, kürtaja karşı, yani geçmişte aslında kadınlara çok müzahir olmayan bir dinin ruhani lideri çıkıyor, kadınlarla ilgili şöyle bir cümle kuruyor Özlem. O da diyor ki Ve Türkiye'deki kadınlardan bahsediyor. Yani aile çok önemlidir elbette diyor. Ama sizin ülkenizdeki kadınlar eğitim çalışmalarıyla, profesyonel, kültürel, siyasi hayata katkılarıyla ülkenize büyük hizmetler verdikleri gibi uluslararası arenaya da olumlu katkıları bulunuyor diyor. Ve bunu da ne zaman söylüyor? Yani 24 Kasım kadına yönelik şiddetle ilgili anmaların İstanbul'da yani yapılmaması için bariyerlerin kurulduğu bir Türkiye'de söylüyor. Dolayısıyla ben açıkçası Papa'nın Ankara'da verdiği mesajları daha az jeostrateji, daha çok açıkçası Türkiye'ye dönük buldum. Ama haklısın, senin dediğin gibi Türkiye'den sonra Lübnan'a gidecek ve Lübnan'da da özellikle Orta Doğu'ya ilişkin mesajlarını oradan vereceğini tahmin ediyorum. Çünkü şunun altını da çizmek gerekiyor. Son 10-20 yıldır Orta Doğu'da o kadar büyük yangınlar oldu ki bunlardan en fazla elbette ki herkes etkilendi ama topraklarını bırakıp gidenler arasında da Hristiyanlar var. Çok sayıda Hristiyan da Orta Doğu'yu bırakıp terk ettiği için zannediyorum onlarla ilgili mesajlar da verecektir diye düşünüyorum açıkçası.
Peki, yani burada Türkiye açısından bir fırsat mı görüyor musun?
Yani eğer bu mesajı almak istersek, mesajı okursak ve gereğini yerine getirirsek ne kadar iyi olur. Çünkü biz slogana gelince güzel slogan atmayı biliyoruz ama onun içeriğini bazen doldurmuyoruz diye düşünüyorum Özlem. Yani işte biz medeniyetlerin kavşağında diyoruz ama ben biliyorum ki 2 hafta sonra, 3 hafta sonra Noel gelirken vay birileri Noel ağacı süsledi diye kıyametler kopacak. Yani yolda
Koptu, koptu. Sen şimdi yurt dışındasın, sürekli seyahatlerdesin, duymamış olabilirsin. Yıldız Üniversitesi'nde bir grup erkek öğrenci kezzap döktüler yılbaşı ağacının dibine.
Özlem duydum, hatta ben kendi YouTube programımda kullanacaktım ama hani acaba yanlış olabilir mi diye tam böyle şey vaktimiz olmadı. Yani kezzap dökmek, yani bir ağaca benim için insan öldürmekle aynı ve bunu düşündüm ya tam Papa gelirken işte bu nasıl bir kafa yapısıdır? Yani yakında işte Noel babalar çıkacak ortaya. Hadi hani üstelik de biz din olarak Hristiyanlığı kabul eden İsa'yı da yani peygamber ve kutsal olarak şey yapıyoruz, kabul ediyoruz. Hani aslında bizim ülkemizin toprakları Hristiyanlığın çok önemli gelişmelerine şahitlik etmiş. Dolayısıyla bundan gurur duyup bunu bir soft power olarak kullanmamız gerekirken biz böyle hani bizden farklı dinlere uzak kalıyoruz. Yani İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye niye çıktı?
Bir grup yani radikal, daha çok hani radikal kişilerin bastırmasıyla çıktı. Keşke biz ülkemizdeki dini ve etnik zenginliği daha fazla ön planda tutabilsek. O zaman çok büyük bir fırsat. Şöyle söyleyeyim sana, Reuters'dan benim bir arkadaşım bir başka arkadaşıyla konuşuyormuş Reuters'dan. Demiş ki ya biz ne yazarsak yazalım en çok okunan haberler Papa ile ilgili haberler. Dolayısıyla Papa Türkiye'mize niye geliyor? Çünkü bir İznik Konsili de şey olmuş, yani bizim topraklarımızda olmuş. Onun üstüne
Bu arada gerçekten, gerçekten araya girdim ama dev bir uluslararası basın heyeti takip ediyor kendisini. Dünyanın her köşesinde haber oldu ve 4 gün boyunca 7/24 Papa'yı yazacaklar ve yazıyorlar da zaten. Bazı izleyicilerimiz ne Papa'ymış be falan diyor ama yani bu az buz bir ziyaret değil. Sadece X ekranında 300 bin tweet paylaşımı gördüm. Ekranda gösterdiğim Washington Post'un mesela bugünkü haberi veya işte efendim Reuters, Papa Leo warns of conflicts endangering humanity on first overseas trip. İlk uluslararası okyanus ötesi gezisinde işte insani krizler konusunda uyardı. AP dünyanın en büyük haber ajanslarından biri, o da gene aynı şekilde haberleştiriyor. Yani dünyanın dört köşesindeki bütün uluslararası medyada Papa var. Yani Papa'nın ziyaretinin bu kadar ilgi çekmesi zaten çılgınca da güvenlik önlemi var şu anda Türkiye'nin her köşesinde ve bu ayinin yapıldığı İznik'te. Benim şaşırdığım sabah saatlerinde Mehmet Ali Ağca gitmiş İznik'e. Onu gördün mü peki?
gördüm <laughs> çok şaşırdım açıkçası. Ama hani Türkiye'miz öyle bir ülke ki yani bazı şeyler artık yani şaşırma yetimizi de yitirebiliriz doğrusu. Ne diyebilirim? Vallahi bilemiyorum. Sen ne düşünüyorsun? Sen ne düşündün görünce?
Çok geçirdim. Yani gene bir provokasyon falan mı vardı? Yani bunu engel olamayacaklar mı acaba? Ama zannediyorum kısa süre kalmış ve arkasından da gitmiş. Bir dakika göstereyim, bir saniye.
1700 yıl önce bugün İznik'te, 1700 yıl önce İznik'te olağanüstü bir olay yaşandı. İncil'lerin bazıları reddedildi, bazıları kabul edildi. Yani ortaya bir hikaye çıktı. Bugün Papa'nın buraya gelecek olması da olağanüstü bir olay tabii ki. Tabii ben Papa'ya hoş geldin diyorum. Bir misafir olarak kendisini karşılamaktan mutluluk duyuyoruz. Vatikan'ın dünya barışına olan katkılarını da çok önemli buluyoruz.
Ben ilahi bir planın merkezindeyim. Dünya bunu anlayamadı. Tabii yanlış şeyler söylemiyor. Yok teröristtir, yok şudur. Hayır, terörist Netanyahu. Netanyahu denilen satanist, siyonist canavar. Teröristin ta kendisidir. Tabii Vatikan da benimle aynı görüştü. Bu açıdan yine biz Vatikan'la dostluğumuzu devam ettirmeliyiz. Ama bu
Yani ne diyeyim, ya gerçekten Barçın, yani izlerken bile inanamıyorum. Once a provocator, always a provocator demek istiyorum. Yani her zaman ya bu insanların normalde ne bileyim ilaç kullanıyor falan olması gerekiyordu herhalde ama işte çıkıp röportaj veriyorlar. Koskoca haber ajansları konuşuyor falan. Sonra almışlar onu bir yerlere götürmüşler herhalde anladığım kadarıyla. İlginç ama.
Öyle yani, galiba bir izleyen sormuş niye mikrofon uzatılıyor diye. Yani aslında bu bir gazetecilikte refleksi. Sonuç olarak yani daha önce Papa'yı vurmuş birisinin İznik'e gelmesi de sonuçta bir haberdir yani açıkçası. Ama işte insan hani nasıl yorumlayacağını bilemiyor açık, bu ne yalan söyleyeyim.
Peki son olarak söylemek istediğim bir şey var mı? Bu ziyaretten bize ne kalacak sence?
Dediğim gibi umuyorum Türkiye hani bu mesajları doğru okur diye ummak istiyorum açıkçası. Türkiye keşke hani etnik ve dini zenginliklerini sadece bu tür ziyaretlerle hatırlamasa ve bunu sadece sloganik olarak kullanmasa, keşke gereğini getirse. Yani misal mesela işte Papa'nın gelişi öncesi bir de Ayasofya'da kamyon krizi de yaşandı. Yani Türkiye'nin özellikle Müslüman olmayan diğer farklı dinlere ait işte kiliseler, sinagoglar, bunların işte restorasyonu olsun, koruması olsun. Umarım biraz daha titizlikle yaklaşılır ve umarım hani Türkiye bizim yani dine bakışımızla ilgili sokaktaki vatandaşın da biraz belki bakışını değiştirir diye ummak istiyorum. Onun dışında da tabii ki bütün bu basının izlemesi nedeniyle Türkiye bir kez daha yani basının şeyine geldi. Uluslararası, hani sen demin dedin ya Rusya ile bir şey yaratabilir diye. Orada Vatikan'dan ziyade Rusya'daki Ortodoks Kilisesi Fener Patrikhanesi ile kavgalı. Çünkü Fener Patrikhanesi Ukrayna Patrikhanesi'ne bir Rus Patrikhanesi'nden ayrılmasına izin verdiği için Rus Patrikhanesi bir Fener Patrikhanesi ile arası açılmış durumda. Böyle tabii nüanslar var. Eminim onlar da yakından izliyorlardır burada neler olup bittiğini.
Peki. Barçın Yinanç'a çok teşekkür ediyorum. Barçın hem diplomatik açıdan hem jeopolitik açıdan hem de aslında Türkiye'deki iç siyaset açısından Papa'nın ziyaretini bize yorumladı. Başarılar diliyorum. Neredesin? Gene bir yolculuklardasın.
Evet, Atina'dayım.
Tamam. Kolaylıklar diliyorum Atina'da.
Çok mersi. İyi yayınlar.